Bunlar paslar.
Arkadaşlar hani şarkısı var.
Ne?
Oo, ben
Şarkının birazını söyle.
Burası.
Muş.
Heh, işte oradaki yer.
Muş. Ne?
Yok öbürki.
Yokuş yokuş.
Yok yok.
Yemen yemen.
Heh, yemek.
Çalışıyorsun tamam mı? Çalışırken ne yaparsın? Şöyle böyle hayır hayır çalışıyorsun lan.
Azimli, azim.
Sen daha çok yazılım yaparken ne yaparsın?
Konsantre olmak.
Konsantre oluyorum.
Kasar.
Ama şey yaparsın.
Kasıyorum doğru.
Yardırmak sana.
Düşünmek.
Ha düşünürken ne olursun? Çok düşünürsen eğer.
Yalama olursun
Böyle
Kafayı yersin.
vallahi.
hayır, tamam.
Kafayı yersin.
Ha, kafayı yersin değil de o kafayı yediğin zaman ne olur artık o kafa?
Sıyırırsın, sıyırmak.
Delirirsin.
Hayır.
Kafayı Pas,
Geç.
Dur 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 dur.
pas.
Pas mı? Tamam.
Pas pas.
Kafa yormak.
Kafa yormak.
Sen necisin?
Bilgisayarcıyım.
Onu ilk getiren adam. Yani ilk bulan adam. Ah yaşa.
Ye.
Ne bilgisi be, itiraz ediyorum.
Ya ne?
Ya ne fark eder?
Bitti Akrep.
Burcun ne? Sanatçı var.
Akrep hala.
Akrep Nalan.
Ateş manasına gelen hani öyle bir şey var, menü var.
Hayır.
Wafer o Burger King'de yalnız.
Ne fark eder?
<laughs>
Alev kaç?
Soldaki acayip biliyor. Sağdakinin de anlatışı iyidir.
Eylül'den sonraki. Eylül'den sonraki. Ekim'de hangi bayram var? Cumhuriyet Bayramı var.
İzleyicilerimiz.
Hangi rengi anlatıyoruz şimdi? Yeşil. Yeşil. Yeşil bir hayvan. Küçük.
Kızlarımıza nazar değdi.
Kertenkele. Böyle hani gölde.
<clears throat>
Küçük kurbağa.
Az önce söylediğin hayvan. Kertenkele. Hayır. Kurbağa. Hani böyle gölde nasıl? Buraklar zıplar. Hayır. Yüzer gölde. Kurbağalama yüzme.
Çayın yanında ne yeriz?
Bisküvi.
Bisküvi, kurabiye,
Hayır, hayır, sabah genelde.
Kahvaltı. Peynir, zeytin.
kahvaltı, peynir, zeytin, tost, tost,
Ya Kadıköy'de bol bol
Börek.
sosis,
Simit, poğaça.
falan
börek, börek, simit,
Simit. Poğaça, ya.
Onu şekil olarak düşünün. Hani böyle
Yuvarlak.
yuvarlak,
Kare.
Halka, daire.
daire, çember, çember.
Yuvarlak, çember, daire.
Halka.
O şey halka.
Halka. Kız söyleme. Bizim için nedir?
Simgedir.
Ama nasıl bir simgedir?
Kutsaldır, kutsal,
Dur
Kutsal,
kutsal,
heyecan.
milli.
milli.
Bitti. Nasıl milli?
Vazgeçilmez.
Nasıl milli?
Bitti bitti. Bitti.
<laughs>
Yani ulusal.
Sakallı bir abi var ya.
Nail Baba.
Noel Baba. Noel Baba'nın bir tane arabası var.
Kızak, geyik.
Ha, geyik. Ne geyiği?
Ren.
<laughs> Tamam.